Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir gezmeye geldik Üsküdar'a. Saat neredeyse 2. Çok güzel. Daha burada gece hiç olmamış gibi. Herkes ayakta. Deniz de çok güzel görünüyor. Köprü de güzel görünüyor. Dedim bir arkadaşlarıma çekeyim. Buralarda suluyorlar bahçeleri. İstanbul'u seviyorum Allah'ım. Düşmanlara fırsat vermesin ya Rabbi. İçimizdeki dışımızdaki düşmanlara. Allah'ım hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Bugün İstanbul çok sıcaktı. Ama şimdi çok güzel serin. Denizden galiba ki. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar size. Hadi eyvallah. Abone olmayı unutmayın inşallah.